Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar sizlerle arkadaşlar Çınar'la fena şeyler yapacağız. Merhaba değil mi?
Arkadaşlar bir de yokuş, yokuş yukarıya çıktık.
Diyarbakır. Antalya'dan Diyarbakır'dan Antalya'ya gidiyoruz. Hadi oğlum. Hadi Allah, ne oluyor lan? Ne? Hızlıca diyoruz arkadaşlar. Burada sizler de aşağıdan video benim. Oo, yokuş aşağı iniyor şu an. Sizler de aşağıdan video beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Oo.
Hadi. Bu arada Truck Simulator çıkmış lan, değil mi?
Evet.
Vallahi adamlar lan Zuxxy valla. Oğlum ya, bir sürü oyun yarattılar. Bu oyunlar var ya. Hadi. Hadi. Uzun farmı açalım, normal farmı. Evet, normal far.
Yokuş var.
Uzun far ne lan? Uf, buradan yokuş aşağı iniş bizi bekliyor.
Ama çok kötü bir yokuş sesi.
Lan ben gaza basmıyorum ki. Vallahi ben gaza basmıyorum. Sadece dönüyorum. Yokuş aşağı. Zux Park mı var orada? Abi hakikaten orada Zux Park.
Evet.
Anne.
Kaç kere mola vereceğim?
Şirik Outlet'e geldik.
Sayın konuklarımız, kaptanımız otuz dakika yemek ve ihtiyaç molası vermiştir. Mola bitiminde yerlerinizde olmanızı önemli rica ederiz.
Nasıl park ettim?
Oğlum inin ya. Abi inin ya.
Hmm.
İnin ya. Başlayacağım valla.
Bu nereden? Nereden?
Şirik Outlet'e gidiyorlar.
Scotland.
Sayın konuklarımız, otobüsünüz beş dakika sonra kaldığı yerden seferine devam edecektir. Yerlerinizi almanız önemli rica olunur.
Let.
Hadi. Buradan çıkıyorum.
Demek yani.
Ha, kapı mı açık kalmış? Yok.
Ama multimedya açık.
E oğlum multimedyadan bir sıkıntı gelmez.
Multimedya. Multimedya çok kötü bir sıkıntı geldi.
Yüzde yüz artı. Hmm.
Nedir multimedya biliyorsun?
Gözlük, gözlük de almışız. Aksesuar almışız. Oğlum Çınar niye sen Brezilya, Brezilya bayrağı istedin ya?
Ha, çok güzel.
Oğlum Brezilya'nın nesi güzel? Brezilya bizim düşmanımız ha.
Uy.
Öyle bir dersin. Brezilya bizim düşmanımız.
Ama canım çok
Abi daha da ya. Abi daha da ya hadi.
Daha sonra Türk bayrağını aldım. Brezilya bayrağı.
Oğlum kesinlikle burada polis kontrol noktası var.
Hayır ama dur.
Tamam durun.
Dur para gitmesin öylece.
Bu bizim düşmanımız.
He. Oradan o ülke var ya. Brezilya boku var ya.
Tamam Antalya.
Oğlum Antalya zaten Türkiye bayrağı. Yani.
Ama Antalya'yız. Neyse bu parayı da diğer süslere harcayayım.
Hı.
Çok istediğim bir süs var.
Sen.
Şu düşman bayrağı değil.
Tabii gittin eşek gibi düşman bayrağını aldı. Şu ana kadar şu ana kadar hiç çarpmadık değil mi?
Arkadaşlar şunu aldım ha. Her şu ana kadar hiç almadım.
Hı. yüz ikiye yüz dörde basıyoruz lan. Ver onu. Hadi. Arkadaşlar burada sırada aşağıdan video benim kanalıma abone olabilirsiniz arkadaşlar. Allah. yüz dokuza gidiyoruz. yüz ona gelelim hadi. Bastık yüz ona. yüz on, yüz on üçe gelsek iyi olur. Ama bence gelemeyiz. on iki, yüz on bir. Of yüz on iki oldu. Hadi yüz on üç yap şunu. Tempo. Tempo yüz on üç yap.
Tempo değil bu.
Uf lan vuracak. Abi vurduk ya. Ya abi adamlara bak ya. İlk defa vurdum ya. Tamam dur dur daha şimdi. Daha ne vuracağız? Daha neler vuracağız?
Para gitmesin.
Oğlum bura polis kontrol noktası değil ki.
Sakın. Ama sakın para gitmesin.
Tamam yavaş. Nakit ödeyeceğiz. Oğlum ne için nakit? He, pasaportu göstereceğiz. Abi ne yaptık lan biz?
Ne yaptı?
Ha doğru ya, orada normalden normalde bir şey yapmasak da para gidiyor. Nakit ödeme. Adı üstünde yani oğlum nakit ödeme. Arabanın lastiği patladı. Arkadaşlar arabanın lastiği patladı. Arkadaşlar arabanın lastiği patladı. Arkadaşlar arabanın lastiği patladı.
Yetkili servis de yok.
Arkadaşlar arabanın lastiği patladı. Arabanın lastiği.
Rus yetkili servis.
Bak bak o, o arkadaşlar. Fotoğraf almalıyım. Fotoğraf almalıyım. Yetkili servis yok, nasıl yapacağız sizi mi?
Dur.
Tamam.
Onu çek.
Oğlum dur tamam.
Onu çek belki.
Sakin ol sakin.
Belki belki Rus yetkili servisi vardır.
Sakin sakin. beş yüz beş kilometre böyle lastik patlayla gidemeyiz. Böyle böyle gidemeyiz. Abi böyle gidemeyiz. Heh, yetkili servis var tamam.
Aa gördüm gördüm.
Tamam gördük yetkili servis var.
Yetkili servis. İyi ki yetkili servis.
Abi yetkili servis. Gerizekalı vurma. Gelme vuracaksın. Abi daha kaç kilometre? Allah belanı. Oğlum lastiğin patlamış. Gerizekalı mısın sen ya?
yüz kilometre nasıl gideceğiz biz?
Abi gerizekalısın.
Zuspa, Zus yetkili servis.
Abi. Abi. Seslere bak hele. Oğlum daha hadi daha hadi. Başlayacağım kamyon şoförlüğüne. Lan gelme vuracaksın. Abi lastik patladı.
Ah, Zus yetkili servis.
Abi lastik patladı. Böyle işi.
Mola veren lastik patlak patlak.
Abi böyle iş olmaz olsun ha.
Mola veren lastik patlak.
Allah'tan yetkili servis var ya. Allah'tan. Adamsın Zux. Gelme. Gelme. Gelme oğlum öyle hızlı hızlı. Abi. Abi. Hadi. Hadi abi. Yapın abi yapın. Oğlum inşallah. Yapın. Arabadan gelen seslere bakalım. Hadi. Oğlum nasıl? Allah'ım ya. Vallahi Allah yüzde yüz artı yolculuğu oranı şeyi. Tamam oğlum. Hadi görüşürüz, bay bay. Lastiğimi yaptırdığınız için teşekkürler. Hadi. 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 Görüşürüz. Oğlum yani böyle şans olmaz olsun değil mi Çınar?
Hı hı.
Yani böyle şans olmaz olsun. Abi bir önden bir düzgün git ya. Ne Ulusoy Turizm? Nedir? Ulusoy Turizm mi nedir ya?
Saçma sapan Ulusoy turizm, ne turizm. Çok kötü turizmler var.
Hadi abi. Hadi. İnşallah polis kontrol noktası vardır.
Onun üstünde geçeyim deme sakın.
Tamam geçmem ama kontrol noktası olsun çok istiyorum.
Korkma noktası.
Yani ben anlamadım. Böyle iş olmaz olsun nokta. Yola gidiyor. Normal gidiyoruz. Tabi Zux abimiz lastiği patlatacak tabi. İlla. İlla. İlla Zux abimiz lastiği patlatacak. Hadi. Çık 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 çık.
Yani çok büyük bir diken olduğu için.
Abi çıkın çıkın. Oğlum diken yolda ne arasın lan?
Yolda arar.
Hangi gerizekalı atmış?
Böyle kürdaktır.
Kürdak kim?
Birisi kürdak atmıştır patlam. Çok kötü patlamıştır.
Ama ne oluyor? Abi yani anlamıyorum. Oğlum nakit ödemenize başlayacağım ya. Neyinin neyin nakitini ödüyoruz burada?
Al ödeme.
Para para ödeye ödeye burada halimiz kalmadı ya.
Dur burada.
Vallahi para ödüyor ödüyor paramız kalmadı.
O polis.
Hani?
Polis olacağım.
Oğlum nasıl çarpayım oradaki?
Canı çok istiyorsa hani canı çok polis kontrol noktası istiyordun.
Allah oğlum. Var ya. Heh, dinlenme tesisi. Sonunda bir tane dinlenme tesisi var ya. Sonra yolcular bize kızacak vallahi.
Sonra da o, o, o cezalı şey de ver.
Ne oluyor lan? Abi çık. Abi bir çıkın.
Abi bir çıkın. Hadi polise çarp.
Oğlum çarpma ya. Adam ne yapmış oğlum adam?
Çarp çarp. Adam bizi vuruyor. Diyor dostum emniyet kemerini kasaptan mı aldın?
Ne bizi? Emniyet kemeri değil, ehliyet.
Ehliyet kemerini kasaptan mı aldın?
Oğlum ehliyet kemeri değil oğlum, emniyet kemeri, emniyet.
Ehliyet kemeri.
Oğlum e ehliyet. Bak ehliyet, tek ehliyet.
Mehliyet kemeri.
Oğlum o adam şaşırdı mı lan?
Sayın konuklarımız, kaptanınız otuz dakika yemek ve ihtiyaç molası vermiştir.
Mehliyet kemeri. Mehliyet kemeri.
Mola bitiminde yerlerinizde olmanızı önemli rica
Emniyet keremi nedir oğlum?
Mehliyet kemeri.
ederiz.
Hadi bagajını aç.
Oğlum bagajı niye? Bak açtı yine bagajı.
<laughs>
Sayın konuklarımız, otobüsünüz beş dakika sonra kaldığı yerden seferine devam edecektir.
Kapat lan. Abi yapma ya.
Çabuk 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 çabuk.
Yerlerinizi almanız önemli rica.
Kapıyı kapatma.
İnşallah yine.
Kapıyı kapatmadım ha.
Ama yani tam da olduğu yerde lastik patladı. Olduğu yerde lastik patladı.
Zaten dümdüz yerde.
Yok lan, yetkili servis. Allah'tan yetkili servis orada.
Yok, yoksa yolda kalır.
Yet yani yetkili servis olmasaydı ne olurdu?
Yolda kalır.
Tabii beş yüz üç beş yüz beş kilometreyi şeyle gidecek değiliz ya. beş yüz beş kilometreyi patlak lastikle gidecek değiliz ya.
Gideriz.
Nasıl gideriz?
Gideriz.
En sona hepsi patlar. Görürsün sen.
En son hepsi patlasın.
Abi bak diyor hala diyor en son hepsi patlasın.
Çetin kafası.
Oğlum kesin polis kontrol noktası yoktur ya.
Dua Çetin.
Lan oğlum. Abi. Abi yapma lan. Lan abi yapma. Abi dua et ki inşallah polis kontrol noktası olur. Bence bundan sonra polis kontrol noktası olmaz, evet.
Olur.
Antalya'ya geldik, olmaz. Keşke Diyarbakır'ı satın almasaydım.
Olur. Diyarbakır'a satın alma ve otobüs satın alma.
Oğlum.
Dun dun dun. Sağdan çıkın.
Tamam navigasyon.
Sola dönün.
dönün.
Yo, sola dönecek, sola dönecek göt mü var benim?
Sola dönelim götür. Düz devam edin.
Abi ne yapıyorsun ya? Biliyorsun düz devam edin.
Düz devam edin. Düz devam edin. Bence Van Terminal çok bok gibi bir terminal.
Abi ne yapak?
Van Terminalı bok gibi bir terminal. Mm-mm.
Aa bak Antalya.
Antalya terminali.
Aa bak geldik.
Antalya güzel.
Bak birazdan diyecek ki varış noktasına ulaştınız.
Kaka noktasına ulaştı. <laughs>
Oğlum kaka noktası ne oluyor lan?
Bak değil.
Varış noktasına ulaştınız.
Kaka noktasına ulaştı.
Tamam oğlum.
Oyun, oyun usulümüz.
Oğlum oyun.
Usulümüz.
Lan Antalya'ya geldik. Lan abi bir dur bak.
Hadi, hadi dur.
Ne oluyor lan? Abi yapma. Ne oluyor lan? Abi yürü ya.
Tıt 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 tıt
Lan yürü yürü.
tıt tıt. Aa, boş plaka.
Oğlum boş plaka değil, boş yer. He, o zaman boş plakası vardı onun.
Ne parkesi? Sen kodlarız.
Sayın sizlerle
Harika bir yolculuk tabii ki.
Sizlerle birlikte yemeğimizin sonuna gelmiş.
birlikteliğimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Lan yemek ne lan?
Aracımızdan
Burası restoran
Yemeği.
ayrılmadan önce
mı?
Evet, restoran.
eşyalarınızı kontrol etmenizi, varsa bagaj fişlerinizi hazırlamanızı önemli.
O da doğru işte. O da böyle.
Dur dur dur, reklam gelecek.
Esenlikler dileriz.
Arkadaşlar sizler de e, video beğenip kanala abone olmayı, olmayı unutmayın arkadaşlar. Aa bak reklam geldi. Neyse bir şey olmaz.
Bakın kamyon simülatör.
beş. Abi çık.
Bakın bu kamyon simülatör.
Arkadaşlar sizler de aşağıdan videoyu beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim.
Diğer sefere ben yapıyorum.
Oğlum videoyu sonlandırıyoruz. Arkadaşlar neyse bu, bu arada bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Sizler de video beğenip aşağıdan kanalıma abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar.
Diğer sefere ben yapıyorum.
Hoşçakalın arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Ve bay bay arkadaşlar.
<laughs> Sağlıcakla kal.